Bunu sen kendin yazdın mı?
Kendi yazdım.
Ben, ben, ben de amcası olduğunu bilmiyorum.
Şehidin amcası.
Biz geçen yemekte mevlütte tesadüf ettik orada.
Evet. Evet.
Leyla Yalçın.
Evet.
Nişan, nişanımız da çok hoş bu da bir yere.
Şeye gittim.
İzmir.
Orayı ziyarete gittim. Emre'nin ismini verdiler oraya.
Güzel olmuş. Oraya da isim
Oraya bir verimle orada okursa ondan resmi çıkmamış mı?
Gücü mü? Gücü mü? Burada bayağı küçük o zaman, öyle mi?
Tabii küçük zaten işte.
Önemli, evet. Bu gerçekten bir paye, bir şeref. Onu da Dokumacı, İskilipli e, asker kardeşimiz iki sene önce Ağrı Dağı'ndaki bir operasyonda şehadete kavuştu. Bugün özel eğitim ilkokulu, ortaokulu ve ana sınıfında bir köşe tertip edildi. Anısını, hatırasını yaşatmak amacıyla annesini, babasını, amcasını burada ağırlıyoruz. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. İskilip'in yetiştirdiği, herkes tarafından çok sevilen genç, güzel bir kardeşimizdi. Bunu samimiyetle söylüyorum. Her köşede, ilçenin her köşesinde bir şekilde adı yaşatılıyor. Bir organizasyon vesilesiyle olsun, bir küçük çeşme açılışı dahi olsa, bir okul açılışı da olsa Emre'nin adı her zaman her yerde geçiyor ve yaşatılıyor. Allah kendisine rahmet eylesin.
İlmi ve meblağ rıza ve zinetel arş. Şimdi torunlarımız Hatice ve Emre'nin bugün nişan töreni yapıyoruz. Allah'ım mutlu eylesin. Ömür boyu. Fazla da uzatmayalım.
Evet.
Aydın Allah olsun biliyor musun? Allah'ım mesut eylesin. Cenab-ı Allah hayırlı olsun. Şimdi yardımcı olun bağlı. İhtiyar da var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah mesut eylesin, mutlu eylesin Cenab-ı Allah ömür boyu. Aynen. Yardımcı olun. İhtiyar diye hangisi? Allah'ım mesut eylesin.
Ama makas kesmiyor.
Makas kesmiyor. Makas kesiyormuş ya. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Hadi Allah'ın
Allah hayırlı mübarek etsin. Allah tamamını eylesin.
Ne oldu Allah? Var. Öyle. Allah'ın izniyle kızım.
Atıf abi, Atıf abi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehit Emre kardeşimiz ve tüm şehitlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber.